Oyun canavarından herkese merhabalar, ben Emre. Bugün sizlerle başlıktan da anlayacağınız sürece M K LOL nedir ve ne işe yarar? Şimdi M K LOL e, adından da anlayacağınız sürece e, <laughs> evet anladınız. Yani League of Legends'la ilgili. Şimdi e, bu şahıs program bir girelim nasıl diye. Hem nasıl kullanıldığını da hani ne, arkadaşım nasıl Ekin nasıl şey e, nasıl indirildiğini anlattı. Ben de nasıl kullanacağını anlatayım hemen. E, hemen şuradan kayıt olabilirsiniz register, register'den girmeden önce. Şimdi live kısmını da bir tane video gelir. E, orayı oradaki videoyu kapatmak için hemen şuna tıklayın. Bazen açık oluyor. E, burada ban şurayı kapatalım. Şimdi e, M K LOL nedir? Yani ne işe yarar? Şimdi M K LOL e, bu mesela bir şampiyon seçtiniz ve kostümlü olmasını istiyorsunuz. E, evet, yapabilirsiniz buradan ama eksisi de var tabii ki. Bu yaptığınız kostümleri diğer arkadaşlarınız, diğer oyuncular göremez. Sadece kendiniz görebilirsiniz. E, nasıl? Mesela e, Miss Fortune oynuyorsunuz diyelim. Şunu. Ee, buradan seçiyorsunuz hangisi olduğunu. Mesela bunu beğendiniz. Yani bunu oynamak istiyorsunuz. Apply to game diyorsunuz. Sonra e, eğer e, şey pardon şey bunu seçtikten sonra oyuna girerseniz olmaz. Hatta LoL'e girmez daha doğrusu. Yani bunu ayarladıktan sonra yani veyahut da şampiyon seçimindeyken bunu yapın daha iyi olur. Ee, sonra artık bununla oynayabilirsiniz Mafia Miss Fortune'a. Tabi diğer şampiyonlar da olur. Ee, başka ne var diyeceksiniz. Ee, bir tane daha bir şey vardı. Ha. Nasıl tıklayacağını eskiden şuydu sanırım ya. Veya şöyle bir şey mi vardı? Neyse. Nasıl e, seçeceğinizi ayarlıyorsunuz. Biraz değişik olmuş. Ee, burada hani vardı atarsınız ya, totemdir. E, ondan sonra yeşil totem var ya, pembe totem falan. E, onları atınca bunlar gözüküyor. Tabi diğer arkadaşlarınız, oyuncular gözükmüyor. Bunun orijinalini alırsanız e, görebiliyorlar diğer yani oyuncular.
Başka da screenshot yapabiliyorsunuz. Ona bakarsınız siz de. Yani güzel bir program. Kesinlikle ban atmazlar. Eğer yani atar, yani öyle bir durum yok çünkü ee, ne yani öyle bir şey yapamazlar zaten. Ee, hani bilmeleri lazım. Göremezlerdi zaten. Hani diğer oyuncular görmüyor demiştik ya. Ee, neyse. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Ee, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere.